Şu anda Çıralı yolundayız. Doğanın farklı tonlarını görmektesiniz.
Evet.
Bir saat sonra doğa daha farklı tona bürünecek. Anlat bir şeyler anlat. Şu anda Çıralı'ya yaklaşmaktayız. Çıralı sahillerine. Sizler bu görüntüleri izlediğiniz zaman eminim ki mutlaka siz de gelmek için can atacaksınız. Değil mi? Şu anda doğanın en nadide olduğu bölüme geliyoruz. Anlat.
Dünyanın yedi harikasından birisi diyebilirsiniz.
Evet. Evet.
Ancak onu gelip görünce karar verebilirsiniz.
Evet.
Olimpos, Yanardağ,
Yanartaş.
Yanartaş, apayrı bir olay. Yeşili, doğası apayrı bir olay.
Evet.
Ve renkleri.
Şu anda baksana.
Evet.
Bir saat sonra
Bir vadinin içinde şu anda.
bir saat sonra bu tonları göremezsin. Çünkü ışık ters ters konumda ve a, e, yapraklar parlıyor.
Evet.
Sanki yaprakların arkasında birer ampul var, değil mi?
Evet.
Değil mi kaptan? Çıra yol, Çıralı yoluna devam ediyoruz. Şu anda sahile yaklaşmaktayız. Şu anda Çıralı içinde, Çıralı yollarında ilerlemeye devam ediyoruz. Biraz sonra Yanartaş'a çıkacağız.
Şu anda Çıralı yollarında seyre devam ediyoruz. Ya sen de bir şeyler söyle.
Ha?
Bir şeyler söyle.
Evet, e, sağ tarafta avokado ağaçları. E, burada e, avokado ağaçlarının ne kadar e, gür ve büyük olduğunu görüyorsunuz. Toprak çok verimli. Aynı zamanda e, Toros Dağları kuzeyden gelen e, soğuk rüzgarlara karşı bir duvar gibi aşağıda e, verimli toprakların üzerinde Çıralı ve burada portakalın en güzeli sulu, narın en güzeli ve çekirdeksizi veya çekirdeklisi, kayısı e, ve çok güzel oluyor.
Evet.
Soldan devam et abi.
Karşı dağlar için de bir şey söyle.
Evet, e, karşı dağlar, Toros Dağları'nın her e, bir tepesinde ayrı ayrı atları vardır. Burası da Kara Dağları.
Maden yönünden.
E, maden dediğimiz yer bunun arkası, krom dolu bunlar.
Evet.
Ve e, Schwefel dediğimiz yani kükürtlü e, dağlar. E, aynı zamanda boksit de çıkarılıyor, krom çıkarılıyor.
Evet.
E, bu dağlar e, ileride bu e, kromla dünyada birinci olacağız ve en, dünyanın en büyük zengin ülkesi de olabiliriz diye düşünülüyor. Bu Kara Dağlar Akbükü'nü geçtikten sonra hemen Tekirova başlıyor. Tekirova'da artık turizmin de geliştiği beş yıldızlı otellerle karşılaşıyoruz. Henüz daha buraya beş yıldızlı oteller gelmemiş ama doğa çok güzel olduğu için, hatta Almanya'nın Spiegel dergisinde buranın e, övgüleri var. Çok temiz, oksijeni bol e, ve çok ünlü bir dergi çünkü Avrupa'da onun e, reklamı, onun içinde bu Çıralı'nın adının geçmesi e, çok büyük bir reklam ve onun için de buraya e, turistler bol bol geliyor. Oksijeni hem denizin kenarında başlayıp Toros Dağları'nın başına kadar uzanan e, yeşillik, ormanlık, e, çam ağaçları ve sedir ağaçlarıyla maki ve yeşilliklerle dolu, dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen bir yeşilliğin deniz kenarında başlayıp Toros Dağları'nın tepesine kadar uzandığı söyleniyor. Gelen turistlerden biz bunları duyuyoruz, öğreniyoruz.
Oh, üşüyen gelsin bu tarafa. Bir tanesi zaten.
Şu taşın önüne gel.
Şuraya mı? Öbür tarafa mı geçeyim?
Oraya geç.
Tamam.
Önemli olan yanar, yanar taşın yanında olma yani.
Ay, tövbe Allah'ım tövbe ya. Yanacağım şimdi.
Ee, şimdi e, yolumuzu hafifçe e, aşağıdan e, denizin kenarından e, yürütüyoruz, gidiyoruz. Çünkü burası sit alanı. E, sadece şu sağ sol taraftaki ev vardı burada. Çıra, Çıralı, burası Çıralı. E, ve e, şimdi pansiyonların olduğu yere gidiyoruz. Sit alanı olduğu için burada betonarme binalar yapılmıyor. Taş taş üstünde konmuyor. Sadece e, ahşap evler, ahşap e, bungalov tipi evleri önünden geçeceğiz. Herkesin e, yeri var burada. E, küçük küçük yerlerine bungalov tipi evler yapmışlar. Yerli yabancı turistleri burada bekliyorlar. Gelir kaynağı eskiden hayvancılıkken şimdi sadece turizme e, ba- bağlı kalıyor ve misafir bekliyorlar. Turizmde bir ay dolu dolu çalışırlarsa bir kış bu parayı yiyen insanlar buradakiler. Turizm buranın can damarı. E, turizm en büyük gelir kaynakları. Herkes bahçesini bakın dizayn etmiş. Evinin önünde küçük bir e, yer yapmış, yeşillendirmiş. Herkes orada misafirini bekliyor. Evinin içinde de eski taş evleri birer pansiyon yapmış. E, oralarda odalar e, kurmuş. E, insanlar orada yatıp kalkıyor. Kendileri de e, kendi elleriyle yaptıkları ve köyden ürettikleri yumurtasını, sütünü, tereyağını, kahvaltısını yaptırıyor. Akşam yemeğini mümkünse balık yap, yaparak e, misafirlerini ağırlamaya çalışıyorlar. E, çok güzel, kaçamak yapılacak bir yer.
Yine doğru mu?
Çok hoş, doğru doğru. Çok hoş, ka- kaçamak yapılacak bir yer. Issız, sakin, hiç araba gürültüsü yok. Sadece tabiatla kendinizi ve denizin şıkırtılı dalgalarını, müzik sesini dinleyeceksiniz. O kadar. Burası bakınız e, yalçın kayalarla karşı tarafta Musa Dağı dediğimiz her dağın kendine ait özellikleri ve isimleri var. Öbür tarafta Olimpos, öbür tarafta e, Gölgeli Dağ ve e, Akdeniz, Mediterrane, e, Çıralı Denizi. E, işte şuradaki de e, pansiyonlar, misafirperver sahipleri de bizleri burada bekliyorlar. İşte kamping alanları var. En azından e, kamping e, yeri yapmışlar. Ucuza e, daha e, kalan müşterileri e, karşılıyorlar. E, aslında denize yakın olan yerler devletin e, kontrolü altında ama şimdilik idare ediliyor. Bugünlerde e, buralar e, işte temizlenmeye, arındırılmaya çalışıyor. E, İnşallah ileride daha modern, daha güzel, insanlara hizmet getirilmiş binalarla veyahut da e, kamping alanlarıyla karşılaşacağız. Evet, şu gördüğümüz hep böyle herkesin kendine ait e, pansiyonları var. Sağ tarafta her geldiğimizde burada yemeğinizi, pansiyonunuzda yerinizi alabilirsiniz. Evet.
Rehber
Hep pansiyon bunlar, pansiyon.
Hidayet
Pansiyon bunlar işte. Hep anlatıyoruz ama sesi
Üniversite tesislerini geçtik mi? Üniversitenin tesisini?
yok burada. Adrasan'da, Adrasan'da.
Görünecek mi yoldan geçerken?
Yok, görünmüyor.
Oğlum da öyle dedi de görünmüyor içeride dedi. Ama içeride ha, yazı görünüyor.
Yazı, yazıyı görüyorsun. Şey mi?
Öyle mi? Ha. Ha, deniz uzak dedi o zaman. Ha, tamam. Tamam.
Yukarı.
Böyle diyor canım. O da yedi yüz metre falan. Üniversiteden. Yazın daha pahalı oluyormuş da.
Bak sol tarafa evler yapmış adamlar ya. Onları yıkacağız.
Onlar da on
Olacak şeyler.
Yıkacağız diyor.
şeyi vardı da.
Tabii yıkıyorlar yani onları.
Evet, uluslararası. Şeye o zaman geldiler, on gün kaldılardı.
Plaj zaten buralara.
Yarım saate varır mıyız Mehmet?
Şimdi geçerken bir gösterirseniz bu aralar.
Ne şeye varırız varırız.
Ee,
Evet. Gezmek lazım. Ondan sonra geri Antalya'ya tekneyle döndük. Olur. Karadan gidip denizden dönelim. Ama işte böyle bir şey.
O işte tekne bayağı bir zaman alıyor. Bir saatte aldığımız yolu üç saatte dört saatte anca alıyor.
İşte burada birleştik bak, gördün mü?
Tur amaçlı.
Sola sapıyoruz, devam. Sağ boş. Parlayan e, şeyler yok bak, gördün mü? Koyu var.
anlat şimdi.
Tabii. Ya zaten haftada bir yapıyoruz.
Çıkış yapıyoruz de Çıralı'dan değil.
Evet, şu anda e, Çıralı'yı, Yanartaş'ı gördük.
Oralar da çok.
E, gelirken bir başka güzellikte olan o yaprakların e, parlaklığını bu sefer e, koyu bir şekilde görüyoruz.
Günübirlik olunca
Farklı ışık pozisyonları, farklı ışık.
E, biraz daha e, farklı ışıkta e, görüyoruz. Yani bir saatin içinde demek ki kaç, kaç tane farklı e, e, görüntüyü e, biz görebiliyoruz.
Görüntü.
İşte bu görüntülerin içinde biz e, kendimizi e, dünyanın cennetinde hissediyoruz.
Ki burada doğanın her dakikası farklı görüntü elde ediyor.
İşte doğanın da sırları dedikleri bu olay, doğanın her dakikasının da e, bir ömre bedel olduğunu siz artık düşünün.
Her dakikada ışık değişiyor.
Her dakikada, her saniyede bile ışık değişiyor. Tıpkı sizin hayatınızın değiştiği gibi.
Devamı gelir artık.
Ne diyeyim başka? Her saniye gidiyor ya.
Gezleri de var.
Öğrenciler yapıyor.
Horoz bile ötüyor. Ne diyor? My life has gone, my life has gone. Hayatım geldi geçti, hayatım geldi geçti diyor bak. Bu da horoz bile eğer hayat yaşayamıyorsa, yaşayamadıysa biz artık yatalım ölelim ya.
Evet.
Değil mi? Her, her aklına geldiğinde biniyorsun. Daha çekiyor mu orayı da ya?
Çekiyor çekiyor burayı da buralar da Allah'tan da dağ anladım.
Daha üstüne biniyor diyor.
Dağ anladım, dağ.
Tavuk?
Şuralar dağlar, dağlar akıyor.
Ha, ha.
Araçları o
Ya sesim
Büyük otobüs olsa kurtarırdı da.
reklam amaçlı. Bu tarz kullanım reklam amaçlı. Zaten fazla bir yarın
Biz geçen ay iki otobüs gittik halk eğitim merkezinden.
Ve şimdi Çıralı'dan ana yola çıkıyoruz.
Evet, şimdi e, Çıralı'dan e, ana yola doğru çıkıyoruz. Biraz evvel e, yokuştan aşağıya inmiştik. Şimdi yokuştan yukarıya doğru çıkıyoruz. E, Adrasan'a gideceğiz.
Adrasan'a gideceğiz, tekneye bineceğiz.
E, karayı e, artık fethettik.
Kendi şeyi, hocası
Karanın e, yollarında terler döktük.
konuşma engelleri.
Şimdi Adrasan'ın denizine gidip o meltemde püfür püfür deniz e, sefası yapacağız ve e, o e, sıkıntılarımızı o anda hepsini e, gidereceğiz. Çok güzel, mutlu bir gezimiz devam ediyor. Çok memnunuz. Bu gezi bize mutluluk veriyor, hayat veriyor.
Şeyi alalım.
Şey oldu.